Yapacaksın şimdi.
Akıllı kızlar, fıstık kızlar, ne yapıyorsunuz kızlar?
Bu.
Anne bir sussun senin şu kızın da rahat bir. Çık şunu.
Bu boyanın değil.
Elis Mina,
Ne?
Ebrar.
Bebeğime. Hani bu boyanmış.
Ya değil.
Değil.
Buranın sen niye çıkardın bunun parçasını?
Bu ne kadar tahta, bu ne kadar oyuncak.
Bunun yok.
Şurada da var bir şeyler.
Hı?
Yaptınız mı onu?
Ne?
Şu yerdekini.
Hı hı. Üstüne yapamadım ama.
Yapar ablası, sen öğreteceksin ona.
Ya ya. İstemiyorum sen de.
Bak bunları da yaparız. Niye?
Ama ben
E sen de bak ablaya, ablaya bak. İlk önce ablayla öğren.
istemiyor ben de.
Yok, bir dahakini tek yaparsın.
Anne bu az bende.
Sen de şunu yap Elis Mina. Şu yerdekini yap.
Aa.
Şu yerdekini yap sen de.
Ben yaptım.
Getir onu bir daha yapalım. Yerdekini.
Futbol nerede futbol?
Ama dur.
Yapma öyle. Hayır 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 hayır. Şşt Elis Mina hayır.
Peki.
Ablası bırak yapsın. Sıkılacak, sen yapacaksın zaten. Olur mu ablası?
Hı hı.
Ama bunun parçası nerede?
Tamam işte abla sana gösteriyor parçasını. Sen bir bak abla nasıl yapıyor öğren. Bak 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 gördün mü nasıl buldu?
Anne dur.
Ya.
Zaten Ebrar şuradan anlarsın.
Ya ben.
Bak şuradan anlarsın, diyor ki.
Ya ben.
Ebrar diyor ki bak günaydın diyor, uyanıyorum.
Nine. Anne bir sus.
Dur. Dur.
Ebrar bunu İngilizce öğretmenine götür. Öğretmen hem öğretsin çocuk.
Biz öğrendik ki bunu.
Hı.
Hı.
Bak buldu Ebrar. Kalkıyor yataktan.
Bunu anlamadım.
Kahvaltısını hazırlıyor.
Hayır.
Yiyor.
Evet.
Okula gidiyor herhalde şuradan.
Ya dur anne, bu nasıl bir parça?
Şurada resim yapıyor.
Ha bu da varmış.
Hı. Orası üç parçaymış o zaman.
Ne?
Bunun altında da var Ebrar.
Ha, bu boyası.
Bak gördün mü?
Ne anne?
Bak.
Evet.
Ne?
Muz oranın değil anneciğim.
Ne?
Muz oranın değil. Muz başka bir tahtanın. Onu da başka zaman yaparız. Buluruz. Birazdan. Evet evet.
Nerede?
Başka var mı ki?
Ya.
Eksik parça var bunda da o zaman.
Evet, bunda da var.
Bak bak almış yapıyor.
Ben burayı buraya koymuştum.
Olsun, dur, eksik parçaları da buluruz. Şunu yapsanıza yerdekini. İngilizce olanı.
Yaptık ya.
Bir daha yap.
O ne? One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
Bunun da bir parçası eksik altını.
Hı?
Altısı eksik bunun parçasını.
Ha? Bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Değil mi? Hmm. Bu da güzelmiş.
Okay.
Bir parça. Anne bunun parçası daha yok mu?
Ben bulurum onun parçasını. Onun içinde var mıymış? Yok.
Ha, burada bir tane parça var.
O işte ismini çıkarttı galiba.
Bu böyle.
Elis, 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 Elis.
Ben gideyim başka ahşaplar da bulayım, sonra tekrar devam edelim.
Tamam.